Arkadaşlar, İzmir ve İstanbul stüdyolarından canlı yayın değil, toparlamak gerekirse değil, Bırak Dağınık Kalsın isimli programımızda yayınımıza hazır mıyız Barış Engin?
Hazırız diye düşünüyorum. Hani toparlamak gerekirse veyahut da canlı yayını araya karıştırmazsak hazırız.
Peki. O zaman Bırak Dağınık Kalsın başlıyor arkadaşlar. Önce biraz boş muhabbet yapalım. Ne yaptın Barış? İyi misin?
İyiyim. Ben bugün Halk T V kazağımla sizlerle birlikteyim.
Benimki ne oluyor? Ben bu sefer gömleğim, kot gömleğimle.
Renginden çağrışım yaparsak sen de Demokratik Sol Parti gömleğinle aramızda sayılırsın.
<laughs> Halkçı Ecevit diyorum ben bugün. Ruhu şad olsun. Evet.
Öyle bir sonraki programa da hani Zeytin Dalı'yla geleceğiz.
<laughs>
Bu da S H P'ye selam göndereceğiz inşallah.
Bütün e, şu anda varlığını sürdürüyor. Sürdürüyor mu, sürdürmüyor mu bilmiyorum ama onlara e, dualarımızı <laughs> gönderiyoruz. Peki D S P, S H P derken geldik bir Bırak Dağınık Kalsın'ın üçüncü bölümüne arkadaşlar. Ee, geçen haftaki, daha doğrusu iki hafta önceki programımızda yorumlar aktı, yağdı. <laughs> Ee, çok teşekkür ediyoruz yorum yapan arkadaşlarımıza. Sağ olsunlar, var olsunlar ama arkadaşlarımızın haricinde umarım başka kişilere de ulaşırız diye düşünüyorum sevgili Barış Engin.
Öyle öncelikle ben de izleyen ve yorum yapan, değerlendirmelerini, görüşlerini bizlerle paylaşan tüm arkadaşlarımıza teşekkür etmek istiyorum. Her geçen gün izlenmelerimiz artıyor.
Peki o zaman haber turu diyelim mi Barış?
Diyelim.
Haber turu.
Saadettin Teksoy parmağıyla Özgü aramızda bugün.
Saadettin Teksoy değil ama Mehmet Ali Erbil parmağı diyebiliriz. Şimdi ilk haberimiz Mehmet Ali Erbil ile ilgili geliyor. Sevgili Mehmet Ali Erbil'imizin de doğum günüymüş arkadaşlar. Benim de bu yayın yayınlandığında benim de doğum günüm. Ben de kendisiyle <laughs> aynı şeyleri yapmayı planlamalı mıyım acaba diye de düşünmüyor değilim. Kendisi ne yapmış?
Ya tabii hemen söylüyorum. Kaçış sendromu hastalığıyla mücadele eden ve kemik iliğindeki değişim nedeniyle kök hücre tedavisi görmeye başlayan ünlü şovmen Mehmet Ali Erbil sekiz Şubat'ta altmış dört yaşına basmış.
sekiz Şubat'ta altmış dört yaşına basmış. Benden tam otuz yaş büyük kendisi.
Mehmet Ali Erbil doğum gününde eski eşleri Nergis Kumbasar ile Tuğba Coşkun ve ailesi yalnız bırakmamış.
Eski eşleri iki tane miymiş? Aa.
Yani skor olarak ben daha fazla olduğunu biliyorum ama hani doğum günü kutlamasına sadece eski eşlerinden ikisi katılmış.
Ben de öyle biliyorum. Demek ki o kadar da şey değil yani, tüh be. E istesem bunu ben de <laughs> bir şekilde yapabilirim yani, öyle mi?
E, ya bazı şeyler senin istemenle ilgili olduğunu düşünmüyorum.
<laughs>
Hani isterseniz bir deneyin.
Yani çok da tercih etmem açıkçası ama e, ne yapmış peki? Fizik tedavi sürecinde tembel davranıyordum. Doktorlar yüzde doksan dokuz ihtimalle yürüyeceğimi söyledi. Aa, yürüyemiyormuş da.
Hı hı.
Herhalde ondan dolayı bir destek olmak istediler. Arkadaşlarım gelirdi. Ee, İbrahim ile Tatlıses karşılıklı her geldiğinde ağlaşırdık. Açıkçası buna çok şaşırdık. <laughs> Sürekli ağladıkları gözümüzden de kaçmamıştı. Kendisinin eski eşleri Nergis Kumbasar ve neydi öbür arkadaşımızın adı?
Tuğba Coşkun.
Tuğba Coşkun Hanım doğum gününe katılmış. Güzel, yani oluyor demek ki. Yani Türkiye modernleşme <laughs> sürecinde mi böyle şeyler yapıyor bilmiyorum ki.
Mehmet Ali Erbil abimiz hani zaten oldukça modern bir abimizdi diye düşünüyorum.
Tabii ki bir e, kova burcu olarak kendisi burçtaşımdır. E, ünlü şovmen Mehmet Ali Erbil burçtaş.
Neyinde? O ne ya?
<laughs> Kova, kova.
Burçtaş terimini ilk defa duydum da onu algılamaya çalıştım.
Yani adaş olur, burçtaş olur. Allah'tan adaş değiliz ama burçtaşız. Allah sonumuzu benzetmesin. Kendisine acil şifalar diliyoruz. Mehmet Ali Bey, e, bize de yardım edin.
Mehmet Ali abimizin yeni yaşını kutluyor ve bundan önceki yaşlarında olduğu gibi eski enerjisine bir an evvel kavuşmasını ve yeni yaşlarındaki kutlama ortamını daha da arttırmasını diliyorum.
Yani eski eşlerinin e, hepsinin kim olduklarını ben bilmiyorum açıkçası. Hızlı bir beyefendiydi yani bu konuda. O yüzden takip edemedik ama ikisi de katılmış. Nergis Hanım da zaten gayet vefalı bir davranış göstermiş. E, o şekilde bir doğum günü geçirmişler. Çok güzel olmuş. Mehmet Ali Erbil, İbrahim Tatlıses demişken bir de e, başımıza bir olay geldi. Biliyorsunuz ki ülkece bir felaket. İbo Show'da Didem Kınalı'ya Bülent Serttaş bakmadı. Biliyorsunuz değil mi bunu?
Evet, ben de hani gündem olduğunda bir dikkatimi çekti. Acaba neden oldu, ne oldu, neden bakmadı falan diye bir bakayım dedim. Hani Didem herkesin bildiği gibi hani oryantal sanatçısı bir ablamız.
Dansçı diyebiliriz yani. Dansçı yani sonuçta.
İşte şimdi hani kavramsal olarak meslekleri de tam söylemek gerekiyor ya bazı insanlar için. Benim mesleğim bu değil, tam olarak böyle söyle falan diyenler var.
Ya genelde oryantal diye geçiriyorlar ama yani başka bir dansla ediyor olabilir. Sonuçta dansçı. Neyse. E, bu Didem Kınalı Hanım'a e, Bülent Serttaş Bey İbo Show'da bakmadı. Biz de bunun politik nedenleri olabileceğini düşündük başta.
Aslında şöyle, bu haberi ilk duyduğumda oryantal bir kadın olduğu için hani normal bildiğimiz anlamda iş elbiseleriyle olduğunu düşündüm. Bülent Serttaş'ın da hani kafasının belki o yüzden çevirdiğini falan zannettim. Ama sonra bir baktım eski İbo Show'lardaki özellikle veyahut da yılbaşında çıkan hani oryantallerin giydiği kıyafetten değil, oldukça kapalı bir kıyafet.
Hani aslında hani Bülent Serttaş'ın bakmaması değil de burada Didem Kınalı'nın hani bu şekilde giyinmesi politik bir tavır diye düşünüyorum.
Belki de ama e, kafasını çevirip bakmama hakkına elbette sahip ama asıl olay e, Milliyet Gazetesi'nin verdiği habere göre olayın gerçek yüzü Didem Hanım'ın e, verdiği beyanlara göre bir haber yapmışlar. Orada da demişler ki aslında e, kuliste bir sıkıntı çıktı. Yıllar yıllar önce Oryantal Didem geçtiğimiz hafta konuk olduğu ibo Show programında yaşananlarla ilgili çarpıcı açıklamalar yaptı. Didem yıllar sonra İbo Show'a çıktın, dans ettin. Bülent Serttaş'ın sen dans ederken başını başka tarafa çevirmesi olay oldu. Ne hissettin o an sorusuna cevapları vermiş.
Hani aslında şöyle, Didem Hanım'ı işte Bülent Serttaş'ın bakmamasıyla ilgili bir soru sormuş herhalde. O da o an fark etseydin tepkin nasıl olurdu sorusuna doğrudum, hayır da ne yaptım sana derdim demiş. Sonra aslında düşündüğünü ve aklına başka bir olay geldiğini ifade etmiş. Birlikte katıldıkları bir düğünde sahneye çıkacakmış Didem Hanım. yirmi beş dakikalık şovun süresi çok fazla, on beş dakika yapalım demişler. Bu da tamam demiş. Ama sekizinci dakikada da müzik durmuş. Bunun üzerine Bülent Bey istedi diye söylenmiş buna. Az dakikası kalmış, o şarkı söyleyecekmiş. Ben de bağırdım çağırdım demiş. Sahne süresinin kısıtlanmasından dolayı tartışmışlar Bülent Serttaş'la yaklaşık bir sene önce bir düğünde.
Yani ona rağmen aynı yayına çıkmayı kabul etmişler ama ne hikmetse nedense solistler daha çok şarkıyı okuyabilmek için benim sahnemi yemek istiyor <laughs> demiş. Bülent Serttaş da yiyebilir yani. <laughs> İştahlı bir beye benziyor.
Olabilir. Yani herhangi bir yorum yapmak istemiyorum bu konuda çünkü kendisiyle yarışacak bir cüsseye sahibim.
<laughs> <laughs> Keza ben de. <laughs> Bülent Bey'le sonra hiç karşılaşmamıştık diyor. Bana biraz haber olmak için yapılmış gibi geliyor, bilemiyorum diyor Didem Hanım. Ben de ona kıps diyorum. Bana da böyle biraz gibi geldi Mehmet Ali Bey. <laughs>
Bilemeyeceğim ama dediğim gibi buradaki aslında hani politik bir tavır, hani İbo Show'larda oryantallerin bu şekilde giyiniyor olması artık.
Ee, evet, siz biraz daha kıyafetine takıldınız. Ee, oraya bakma, buraya bakma, şuraya bakma derken diğer haberimize de pas atıyorum Sayın Engin. Seray Sever diyelim mi?
Diyelim kendisini uzun süredir herhangi bir yerde görmemiştim, özlemiştim de.
Hı. Özlemiş miydin? Nasıl görmedin ya? Moda programı yapıyordu. Ben bile o kadar televizyonla alakam yok ama onu görmüştüm yani.
Modayı pek fazla takip etmediğim halinden belli oluyordur diye düşünüyorum.
Bakma moda.
Ha, ha, Halk T V kazağımla.
<laughs> <laughs> Niye? Halk T V'dekilerin modayı bilmediğini mi iddia ediyorsunuz Sayın Engin?
Bizim modamız daha kapalı devre bir moda.
<laughs> Peki Seray Sever ne yapmış? Şimdi ona bakalım. Bakmak, bakmamak, aşağı bak, yukarı bak derken biliyorsunuz arkadaşlar Boğaziçi'nde aşağı bakmayanlar var. Seray Sever de bir Boğaziçi'li olarak tweet atmış değil mi Barış? Boğaziçi paylaşımını yapan ünlü oyuncu Seray Sever gelen tepkilere gönderme yaparak cevap da vermiş. Boğaziçi'li öğrencilerin haftalardır süren direnişlerine bildiğiniz üzere birçok ünlü de destek vermişti. Bu ünlülerden biri de Boğaziçi'li Seray Sever'di. Ne demiş?
Seray Sever Instagram'da paylaşım yapmış. Instagram'daki paylaşımında Boğaziçi Üniversitesi'nin logosunu paylaşıp ben bir Boğaziçi mezunuyum fotoğraf altına yazmış. Bunun üzerine de takipçilerinden tepkiler gelmiş.
<laughs> Boğaziçi mezunu olduğu için mi?
Evet, hani biliyorsun bizim ülkemizde başarı kabullenebilen, tahammül edilebilen bir şey değil. Seray Sever'in kendisine gelen tepkilerden biri seni televizyondan bile izlemem artık olmuş.
Boğaziçi'de okuduğu için, evet.
Bir de nasıl sığ bir düşünce takipten çıkıyorum demiş. Hani Boğaziçi'nde okumayı sığ bir düşünce olarak ifade etmiş. Senin de takipten çıkıyorum deyip herhalde seri bir takipten çıkma eylemi yapan bir takipçisi var.
Sevgili Seray Sever'i takipten çıkaran, Boğaziçi'li olduğu için çıkaran varsa da çıkarsın. Ee, kendisine e, ne diyelim, başarılar diliyoruz biz. Evet sevgili Seray Sever haberimiz de bu şekildeydi. Seray Sever demişken e, bir de tabii ki aşağı bakmayanlarla alakalı da bir şeyler söylemek gerekmez mi sevgili Barış Engin?
Yani şöyle aşağı bakmayacağız. Daima ileriye ve yükseğe doğru göğe bakmaya devam edeceğiz.
Yukarı bakıyoruz. Yeni bölümümüz haftanın efendisi ve dağıtanına geldi sıra, değil mi?
Sırada haftanın efendisi de dağıtanı var.
Haftanın efendisini e, hazır yukarı bakarken yukarı bakan e, birini seçtik. Kimdir bu Barış?
Yani şöyle, haftanın efendisini bu hafta herhangi bir programcı ve yayıncı olarak belirlemedik. Hani bu haftaki haftanın efendisi Boğaziçi'ndeki öğrencilere destek için Kadıköy'deki toplanmalarda bulunan ve orada gözaltına alınan öğrencileri de korumak, kollamak edasında bulunan bir ablamız diyeceğim. Onu belirledik.
Çocuğum değil, onlar hepsi benim çocuklarım oldu.
Gitti bu çocuklar bu ülkeden, gittiler. Bunlar da gidecek. Bunlar ilk, ilk üç yüze, ilk dört yüze giren çocuklar. Bu ülkenin olmazsa olmazları. Gitmemişler. Onlara dünyanın her yerinden burs verildi. Gitmedi o çocuklar. Şimdi o çocukları hapse atıyorsunuz, tutukluyorsunuz. Utanmıyorsunuz ya.
Bu arkadaşımız Evrensel Gazetesi'nin verdiği habere mi, tweet'e göre mi? <laughs>
Ya ben kendisini ilk önce Twitter'da ki hani eylem alanındaki paylaşım yapan gazetecilerden gördüm. Kadıköy'de Boğaziçi'lilere destek veren arkadaşlarımızın gözaltına alınması anında hani polislere çok uygun bir dille, aslında onların da anlaması gereken bir dille karşı çıkıp kendisini ifade etmeye çalışıyordu. Protestocuların gözaltına alınmaması için kendini canhıraş bir şekilde ortaya koydu. Benim için haftanın efendisi kategorisine uygun bulduğum birisi oldu.
Haberde ismi geçmiyor mu? Ya da biz ismini vermeyecek miyiz?
Yani şöyle, hani ben hiçbir yerde kendisinin ismini bulamadım.
O zaman aşağı bakmayanların bir sesi olarak bu arkadaşımıza teşekkür ediyoruz ve kendisini haftanın efendisi seçiyoruz. Ve haftanın dağıtanına geçelim. Haftanın dağıtanı sevgili Barış Engin'in adaşı Barış Özcan oldu.
Bu haftanın dağıtanı Sayın Öztürk'ün de ifade ettiği gibi benim adaşım olan bir YouTuber kendisi Barış Özcan.
Ha, neden haftanın dağıtanı oldu Barış?
Aslında her programda aynı isimden konuşmak istemiyorum. Hani fakat geçtiğimiz haftalarda bizim İlhan abi, Elon Musk hani Starship projesinde bir test uçuşu yapmak istedi.
Elon Musk. <laughs>
Ve burada Amerika Birleşik Devletleri'nin bürokrasisi kendisine izin vermedi. Uçuşu sürekli erteledi. Barış Özcan da bu uçuşu ve bürokrasiyi anlatan bir video hazırladı. Barış Özcan videonun sonunda e, gerek bürokrasiye gerek yönetenlere belli mesajlar içeren söz ve eylemlerde bulundu.
Neden seçtik biz bu adamı? <laughs>
Nedeni şöyle, kendisi hani bahsettiğim videosunda devlet yönetenlerine ve bürokrasiye sağlam bir el işareti çaktı.
İşte bu yüzden haftanın dağıtanı seçildi. Yani Barış Özcan'ımıza da buradan sevgiler gönderiyoruz. Ona da böylelikle bir diss atmış olalım. Kıps, Elon Musk. Tabii ki sadece <laughs> e, uzaya, aya, şuraya buraya giden biliyorsunuz ki artık bayanlar bile, bayanlar bile uzaya gidebiliyor ülkemizde. Bu da gerçekleşti. Sağ olsunlar, var olsunlar. Bizde de Elon, Elon Musk da mı bunun <laughs> şeyini yapıyor yani aracılığını yapıyor. Nasıl oluyor bizdeki?
Öncelikle kadınları hiçbir güç durduramaz. Kadınlar dahi uzaya gidebilirler.
<laughs> Hayır, bayanlar bile bir haftanın efendisini ve dağıtanını seçtikten sonra ne diyoruz Barış?
Sen olsan ne yapardın bölümü?
Şimdi Boğaziçi'nde e, olan direnişle ilgili biliyorsunuz kayyum e, rektör atandı oraya. Melih Bulu, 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 Melih Bulu rektör yardımcısı.
Blue şey Blue olan dijital platform bu. Blue.
Bulu. <laughs> Bulu olmamış, evet. E, Melih Bulu'nun bir arkadaşı var, değil mi?
Yani, yani varmış. Atanmamış o arkadaş da.
Şöyle bir e, tweet var, değil mi? O tweet üzerinden mi bu haberi ele alacağız?
Evet, Boğaziçi Dayanışması grubunun yönettiği bir Twitter hesabından bir paylaşım yapıldı.
Boğaziçi direnişi. Kayyumluk binasından çıkıp kendini Melih Bulu'nun <laughs> Bulu'nun arkadaşı olarak tanıtan kişi öğrencilere çikolata vermeye çalıştı. Çikolata değil, arkadaşlarımızı istiyoruz yazmışlar orada. <laughs> Şu anda kendisi çikolata dağıtıyor. Peki Barış, sana soruyorum. Sen olsan ne yapardın?
Yani ben olsam öncelikle eğer çikolata dağıtacaksam iyi bir çikolata almak isterdim. Kendisi belli ki hiç kimse böyle bir ikna olmaya bile yanaşmadığına göre kötü bir çikolata tercih etmiş.
Yemiyorlar değil mi? A- alıyor mu çocuklar, gençler?
Yok yok, almıyorlar.
Yok sağ ol, ben almayayım <laughs> falan.
Hani arkadaşı olduğunu iddia etmiş. Hani nasıl demiş acaba, merhaba ben Melih'in kankasıyım falan mı diye ifade etmiş.
<laughs> Sen olsan şimdi ne yapardın? İyi bir çikolata seçerdin öncelikle.
Evet, öncelikle öyle yapardım. Çikolata iyi bir tercih mi ondan da emin değilim. Hani iyi bir çikolatanın yanı sıra çikolata mı dağıtırdım acaba, o da ayrı bir şey. Mesaj içeren hani bir baklava da olabilir. Yani bir,
Daha yerli ve milli bir şey mi tercih ederdin?
evet, yani yerli ve milli bir rektörlük sistemi gelmişken ülkemize yerli ve milli tatlılığımızdan da devam edebilirdik.
Ben olsam lokum dağıtırdım açıkçası. Ölmüşlerimin ruhuna.
Ya lokum dağıtılmışlığı var üniversitelerde.
Ne bileyim. <laughs> Kokulu tesbih falan.
Hani belki de kayyumun kankası o yüzden hani lokumu tercih etmemiş olabilir.
<laughs> Acaba gerçekten kankası mı? Ya öyle tanıtmış kendini. Merhaba, ben kayyumun kankasıyım. <laughs> Size çikolata getirdim falan gibi bir durum mu?
Ama şey, kayyumluk binasından çıkmış. Hani başka yerden gelmiyor.
Ha.
O yüzden hani kayyumluk binasından çıkıp hani ben geldim deyip kendini o şekilde tanıtmış. Peki
Yani çikolata dağıtmak, yani bir barış çubuğu uzatmak gibi mi ya da bir zeytin dalı, ne dersin?
yani, yani tatlı yiyelim tatlı konuşalım demeye getiriyor herhalde ama peki hani Sayın Öztürk, siz olsanız ne yapardınız?
Hmm. İşte ben olsam lokum dağıtırdım ya da yani hiçbir şey dağıtmazdım. Alırdım. Madem istenmiyorum, atanmışım zaten. Alırdım pılım pırtımı, bir şey dağıtmaya gerek yok. Kendi eşyalarımı alırdım, dağınıklığımı toplardım, giderdim diye düşünüyorum. Toparlanması için yardımcı olurdum.
Anladım.
Fazla eşyalarım varsa hani yanımda götürmeyeceğim, onu arkadaşlara dağıtırdım en fazla.
Yani bu intihalli tezlerini filan alıp gitmek iyi olurdu onun açısından, hem arkadaşı açısından hem de
Ha, mesela onları toparlardım ki ortada bir hani şey olmasın.
yani öğrencilere de kötü örnek olmasın. Hani her ne kadar kayyum da olsa.
Heh, Tabii, tabii.
Hani rol model olabilir yani yeni kayyum olmak isteyenlere.
Yani otururdum evimde mesela, madem böyle bir şey var, tezimi yazabildiğimi ispatlamaya çalışırdım. Sonra giderdim tezimi dağıtırdım falan. <laughs> Öyle bir kafaya girdim, bilmiyorum.
Yok ama hani yok yok bu tipler şöyle yapıyor genelde.
Başıma bir şey gelmeyecekse.
Kendi tezlerini kitaplaştırıyorlar. Daha sonra dersine girdikleri öğrencileri satıyorlar.
Evet, bunlara da şahit olmuşluğumuz var ki yani neyse.
O yüzden
<laughs> O zaman e, sen olsan ne yapardın bölümünün de sonuna geldik. E, programın da yavaş yavaş sonuna geliyoruz herhalde.
evet.
Umarım bu yayını yine yapabilmişizdir. Her yayında söylediğim gibi teknik ekipmanın mı var, derdin var. Arada sırada çat diye kapanıyor. Arada sırada bir şeyler oluyor. Daha çok çalışıp daha iyi ekipmanlar al- <laughs> almamız gerekmekte. Bu yüzden bizi izleyin. Sen.
İzleyin, yorum yapın, katılın. Yani katılın derken yani abone olun.
Bir yayın yapan insanın isteği ne olabilir ki? İzlenmek, yorumlanmak, e, öneriler almak, beğenilmek, beğenilmemek, bilmem itici bir tarzda olmadık.
Beğenilmek.
Bugün yayını çok kesmek zorunda <laughs> kaldık. Bir takım teknik aksaklıklardan dolayı dağılmış olabiliriz. Ama nedir? Bizim işimiz zaten dağıtmak.
Programımızı Sayın Öztürk'ün ifade ettiği gibi yorum yapın, izleyin ama aynı zamanda arkadaşlarınızla da paylaşın. Daha çok kişi bu sizin de beğendiğiniz muhabbete dahil olsun.
<laughs> Ya şu arkadaşlarınızla paylaşın çok komik geliyor bana ya. <laughs> Arkadaşlarınızla paylaşın ne demek?
Paylaşmasınlar mı?
Ya paylaşsınlar da böyle bir kalıp yok ya. Böyle bir jargon yok yani YouTube'da. Hani izleyin, kanalımıza abone olun ve beğenmeyi unutmayın falan diyor. Arkadaşlarınızla paylaşın. Güzel oldu yani. Eğer bu oturursa bu sistem işler hocam, saadet zinciri gibi. <laughs> Bu program umarım güzel olur arkadaşlar. Benim de bu program yayınlandığı gün doğum günüm. Doğum günümün <laughs> hatırına bile izleseniz olur. Bu da bana gelen hediyelerden bir tanesi. Ee, Science diye mi okunuyor? bin dokuz yüz seksen yediden beri yaşamımı devam ettirmekteyim. Bu ilk günüm, bu ikinci yılım, bu da bilmiyorum altıncı yılım falan olabilir dünyada. otuz dörde giriyorum. Yaş otuz dört, yolun yarısı etmiyor. Daha bir yıl var. Dante gibi ortasında değilim ömrün. Bilmiyorum ki yetmiş yaşına kadar mı yaşayacağım. Neyse.
Şimdiden iyi ki doğdunuz Sayın Öztok.
Teşekkür ediyorum. Zorla doğum günümü kutlattım. Ee, senin de zaten bu ilk yayını yaptığımız zamanlardaydı sanırım. Ona mı denk gelmişti?
Evet, özellikle o gün yayınlamak istedim. Tabii senin bundan haberin yoktu.
Hı hı. Üçüncü de bana kısmetmiş. Artık bir dahaki kimin doğum gününe kısmet olur bilmiyoruz.
Evet, yorumlarda doğum günlerinizi yazın arkadaşlar. O günlere denk getirmeye çalışırız inşallah.
<laughs> <laughs> Peki pazar gününden sonra doğum günü olan arkadaşlarımız bizlere yazsınlar. O günlere denk getirmeye çalışacağız. Sizleri çok seviyoruz. <laughs> Ne oldu bilmiyorum. <laughs> Ben çıldırdım ya. Vallahi <laughs> İyi değilim ben.
Evet, bölümü kapatmanın zamanı geldi diye düşünüyorum ben de şu anda.
Evet, arada böyle şarkıyla türküyle falan mı bitirsem diye böyle gitarı elime alıp. Aslında bu konuyla ilgili güzel de bir şarkım var. Üşenmeyip gitarı elime alıp öyle mi bitirsem?
Aman şu an ortalığı dağıtırsınız.
<laughs> Evet. Ama belki öbür bölümde gerçekten zor haftalar oldu. Ee, bir sürü felaketler, İzmir'imizde seller mi desen bir sürü şeyler oldu. Şu anda da şimşekler çakıyor, yine yağmurlar yağıyor. Lar lar lar. Umarım başımıza bir felaket daha gelmez sevgili izleyen.
Aşağı bakmamaya devam edeceğimiz günlerin olması dileğiyle aşağı bakmayacağımız yeni programlarda görüşmek üzere.
Bir şeyimizi düşürsek neredeyse aşağı bakmayacak seviyeye geleceğiz. Lütfen yapmayın etmeyin. <laughs> Rica edeceğim. Bırak dağınık kalsın, bitti. Hoşça kalın. Aşağıda bakmayın.
Hoşça kalın.